Herkese videoma hoş geldiniz. Eğer kanala yeni abone olduysanız kanalıma da hoş geldiniz. Eğer kanala abone olmadan izliyorsanız hiç hoş bulmadım. Her neyse videomuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte Tasty Blue oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu oyunu ben şeyden gördüm. Önerilenlerden gördüm. Ne? Ha, akvaryumun içindeyim. Bu ne? Yem mi? Hoppala. Ah, çok tatlı. Oo, havada koptum. Şunları yiyeyim de ben bir. Hop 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 hop. Hop. Bu. Oo, büyüdüm, bayağı büyüdüm. Kocaman bir şey oldu. Sürekli de geliyor yiyenler. Şunları atan kim onu görmek istiyorum. Hop, göremiyorum. Ha, yine havada kaptım. Çok eğlenceli. Ha bak şuymuş hop. Ne oluyor? Pardon da. Nereye gidiyorum ben? Yukarı çıkamaz mıyım? O kadar hızlı gidiyor ki şu an. Denize geldim. Aman bunlar beni yerler. Ben şunları yiyebiliyor muyum? Az önce ne güzel büyüyüm diyordum. Şimdi küçücük oldum bir daha. Gelin buraya. Hop. Çekilin siz. Oo, büyükleri de mi yiyorum artık? Hoppala. Hop. Hop. Hop hop. Şunu da yiyebilirim. Şu balıkları yiyebiliyor muyum? Yok. O kadar büyümedim. Oo, balığı yedim. Hadi balıkları yiyelim. Hop hop. Kocaman bir şey mi? Hoppala. Hoppala. Anne. Yuh. Martılar beni yer şimdi ha. Şurada bir sürü var. Hop. Maşallah bana. Oo! Oo! Martı yedim. Oha yani başka. Aa, bu ne? <laughs> Dur. Bir tane daha martı yiyeceğim. Daha küçücüktüm ya. Bu nasıl? Bir tane balık bu kadar büyüyemez. Herkesin, her balığın bir şeyi var yani. Çeşidi. Biraz daha büyük. Oha, bu ne? Ne oluyor? Ay gelme. Şunları ben bir yiyeyim de şu martıları. Şu ne mesela? Bunun üstüne mi çıkacağım ben? Ay! Saldırıya uğradım.
Allah'ım ne oluyor? Heh. Şunun üstten çıkabilir miyim? Şu balıkçı teknesinin üstünden. Ya bir gelsen ne olur ki abla? Ya bunlar beni yiyecek. Dur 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 dur. Ya. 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 Aa, dalgıç vardı. Ya. Ya birisi bana yardım etsin. Ya çok korkutucu. Gelmeyin artık. Şunları ben ne zaman yiyeceğim ha? Şunu da alayım. Şu martıyı da alayım. Martılara bakın ne kadar küçüldüler. Aa, binmiştim az önce, ne güzel. Şunları da yiyeyim hemen. Ay çok kolum ağrıdı ha. Az önceki balıklar nerede? Onları yiyebilirim bence. Yok, yiyemiyorum. O kadar büyümedim. Fok mu onlar ne? Hoppala. Şu kadın da gelip geçiyor ki bir sinirim bozuluyor. Aa dur, şunu alacağım kafam. Heh. Şunu da yiyebiliyor muyum? Hoppala. Hala mı yiyemiyorum ya ben bunları? Ha yedim. Yedim. Siz kimsiniz ki oğlum? Kaçın benden. Ne zaman dalgıcı? <laughs> Onları da yiyebiliyor muyuz acaba? Yok artık.
Yine saçma saçma videolar çekmeye başladı.
Hop hop. Ay biraz daha büyüdüm ha. <gasps> Dalgıçları yedim. <gasps> Oha! Ben ne oldum öyle? Hoppala. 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 Oo, bunu yiyemem. <gasps> Hoppala. Herkesi yiyorum. Ay bir de A diye bağırıyor insanlar. Ses çıkıyor. Çekil. Şunu ben bir alayım. Başka balıklar da geliyor. Sen gel buraya. Heh. Gel buraya. Hoppala. Yeter artık. Yeter, yemeyin beni.
Dur dur çekilin. Helikopter geldi, ne oluyor? Ne yaptım ben? Katil bir balık var denizde. Oha yani. Maşallah bana. Bir maşallahınızı alırım. Helikopter, gemi ne varsa yiyorum. Gemi yok, gemi yemedim hiç. Bot yedim, sandal yedim. Açız işte abi yani. Akvaryumdan buraya gelmek... Oha, köpek balığı mı yedim ben? <gasps> Helikopter yedim. Tutmayın beni. Oha, bana bomba atıyor. Maşallah. Kurşun da beni takip ediyor, nasıl bir şeyse. Ne kadar küçüldü farkında mısınız? Ona mı küçüldü, ben mi büyüdüm? Kurşuna geliyor. Balina yiyorum. Seni yiyebilirim ben şimdi. Falan. Ne oldu? Ha? Ya neye atıyorsunuz anlamıyorum ki yani. Ha? Neye atıyorsunuz? Yani oha, o ne? Kız kulesini mi yedim ben? Bina yiyorum. Arkadaşlar bu oyunun sonu yok, anladık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.